Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Çok kıymetli kardeşlerim, değerli cemaatimiz, aziz Müslümanlar, bugün tekrar huzurlarınızdayız. Ramazan-ı Şerifiniz tekrar mübarek olsun. Cuma akşamınız mübarek olsun. Rabbim inşallah bu Ramazan-ı Şerif'i hakkıyla idrak edip bayrama ulaşanlardan eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, en son yapmış olduğumuz görüşmeden sonra ihtiyaca binaen tekrar huzurlarınızdayız. İstedik ki bu gelişmeleri kısaca da olsa sizinle paylaşalım ve en son geldiğimiz noktayı tekrar sizlerle birlikte değerlendirmiş olalım. Değerli kardeşlerim, Allah'ın inayeti lütfuyla inşallah dokuz Mayıs itibariyle bütün camilerimiz, özellikle bizim bölgemizdeki camilerimiz için söylüyorum, İnşallah ibadete açılmış olacaklar. Sabah namazıyla beraber cumartesi günü inşallah ibadete açmış olacağız. Rabbim hayırlı eylesin. İnşallah ilk etapta kademe kademe dediğimiz açılışı sabah, öğle ve ikindi namazları olarak ele alacağız. İnşallah Rabbim e, cuma namazı kılmayı da ileride tekrar bir araya gelmeyi, omuz omuza saflarda durmayı da nasip eyler. Şu anda ilk etapta tabii durum farklı. Buna da şükür diyoruz. Buna da elhamdülillah hiç yoktan bu hale getirebildik elhamdülillah. Tabii burada devletin, eyalet hükümetinin almış olduğu bazı kararlar var. Bu kararlara da uyarak hep beraber hareket edeceğiz. Bizler de tabii bu işin idrakindeyiz. Çok zor, zorlu bir şekilde inşallah bu süreci ele alacağız ama Rabbim inşallah kolay kılsın. Hep beraber bunun sonunda sağ salim, daha güzel, huzurlu günlere kavuşalım kardeşlerim. Tabii teşkilat olarak, DİTİB olarak genel merkezimiz diğer kuruluşların çatı örgütleriyle beraber K R M platformunda bu işleri ele aldılar ve dokuz Mayıs tarihini kararlaştırdılar kardeşlerim. Biliyorsunuz dört Mayıs itibariyle esasen kiliseler, dini ibadethaneler özgürlüklerine kavuşmuş oldular kısmen de olsa. Ama tedbiri elden bırakmamak adına daha temkinli davranmak, camilerimizin ön hazırlıklarını yapabilmek, ihtiyaçlarını dezenfektan gibi vesaire karşılayabilmek adına dokuz Mayıs üzerinde mutabık kalındı kardeşlerim. Bütün Almanya genelinde uygulama dokuz Mayıs olarak başlamış olacak. Değerli kardeşlerim, hemen kısaca kurallara geçmek istiyorum. Nasıl bir uygulamayla karşı karşıya kalacağız? Bunlar bizim kendi heva ve hevesimizden arzuladığımız meseleler değil kardeşlerim. Mecburen alınmış olan kararlar gereği hükümetin, Alman hükümetinin, Almanya hükümetinin ve eyalet hükümetinin tabii bu kararları doğrultusunda bizlerin de bu uygulamalara iştirak etmemiz neticesinde bu kurallar oluşmuş oldu kardeşlerim. Öncelikle tabii camilerin lokal kısmı, camiler önünde toplu olarak yığılmalar, bunlar tabii yasak şu an itibariyle bunlara herhangi bir e, özgürlük tanınmış değil kardeşlerim. Ama camilere girmeden önce mutlaka, e, camilere daha doğrusu gelmeden önce evlerimizde abdestlerimizi alarak geleceğiz. Burada lavabo ve e, tuvaletleri maalesef kullanamayacağız bu süreçte. Herkes abdestli bir şekilde namaza gelmiş olacak. Dediğimiz gibi az önce de sabah, öğle ve ikindi namazlarına iştirak edebileceğiz.
Kurallar gereği her cami girişinde mutlaka dezenfektanlarımız var. Bunları temin ettik. Dezenfektanla mutlaka ellerimizi dezenfekte etmiş olacağız girmeden önce. Ve yine kardeşlerim, camilere girerken mutlaka isim, soyisim, telefonlarımızı kayıt altına almış olacağız. Bunlar prosedür icabı böyle. İlgili arkadaşlarımız mutlaka cami girişlerinde isimlerinizi, soy isimlerinizi ve telefon numaralarınızı isteyecekler. Bunları kayıt altına alacaklar kardeşlerim. Ve tabii en önemlisi, gelirken yine mutlaka maskelerimizle geleceğiz. Camiye, ibadethanemize mutlaka maskeyle girmiş olacağız. İbadetimizi de yaparken maskemizi takmış olarak ibadetimizi yapacağız. Yine başka bir husus, mutlaka seccademizi evlerimizden yanımızda getireceğiz kardeşlerim. Seccadelerimiz de cami içerisinde daha önceden hazırlanmış olan işaretli yerlerde seccadelerimizi sermek suretiyle namazlarımızı eda, eda etmiş olacağız. Biliyorsunuz geçen sefer de söylemiştim. Her yana sağa ve sola ikişer metre mesafe bırakmak durumundayız. Bir safımız mutlaka boş kalacak ve ikinci safta saf tutmuş olacağız. Cami içerisindeki düzenimiz bu. Cami içerisinde tesbih, takke, Kur'an-ı Kerim, ortak müşterek kullanılan eşyaları kullanamayacağız. Eğer Kur'an-ı Kerim getirmek isteyen kardeşlerimiz varsa kendi Kur'an-ı Kerimlerini evlerinden getirmek suretiyle camilerimizde Kur'anlarını kıraat edebilecekler. Ve yine diğer bir husus, on iki yaşından küçük çocuklarımızı camiye alamıyoruz bu süreçte ve altmış beş yaş üzeri yaşlılarımızı da maalesef camimize davet edemiyoruz. Kendi iyilikleri adına sihat, sağlık söz konusu olunca burada tabii kendilerinin evlerinde kalmaları, özellikle altmış beş yaş üstü yaşlarımızın evlerinde kalıp ibadetlerini evlerinde yapmaları kendileri açısından daha uygun olacaktır kardeşlerim. Tabii bir zorlama yok. Gelen başımızın tacı ama kendilerine tavsiyemiz acizane evlerinde kılmaları, evlerinde kalmaları kardeşlerim. Bir de tabii rahatsızlığı olanlar, ateşi olabilen, ateşi olan, rahatsızlığı, kronik rahatsızlığı olan ağabeylerimizi, kardeşlerimizi mutlaka evlerinde kalmaya davet ediyoruz. İşte bütün bu şartlar içerisinde Sevgili kardeşlerim, camimizde bu cumartesi günü sabah namazı itibariyle namazlarımızı kılmaya başlayacağız. Bunları önemsediğimiz için, iyi anlaşılsın istediğimiz için tekraren tek tek vurgulamak istedik. Bununla ilgili kardeşlerim herhalde görüntüden bu hususları sizlere de gösterdiler. Bunun afişlerini de sosyal medyadan zaten paylaştık. Bu hususları çevremizdeki kardeşlerimiz de, kardeşlerimize de özellikle iletelim inşallah. Bunları hatırlattıktan sonra malum Ramazan ayı değerli kardeşlerim hepimiz için çok önemli. Bizim için çok önemli. Müslümanlar için hasreten çok önemli. Ee, Ramazan ayı denince akla tabii zekat, fitre ayı olarak da geliyor. Bununla ilgili teşkilatımızın yine bir çalışması oldu her sene olduğu gibi. Devlet güvencesiyle, DİTİB güvencesiyle inşallah zekatınızı, fitrenizi bu senede kurumumuz üzerinden muhtaçlara, fakire, fukaraya e, devlet güvencesiyle verebilirsiniz kardeşlerim. Bununla ilgili sadece Nürnberg'de, Kuzey Bavyera bölgesini aslında ben ele alarak sizlere hitap ediyorum ama sadece Nürnberg'de bütün süpermarketlerde, marketlerde fitre zekat zarflarımızı arkadaşlarımızla beraber e, hazır bulundurduk. Şu anda bütün marketlerimizde var, camilerin kapalı olması hasebiyle oralarda tedarik ettik. Ve yine cemaatimizin örnek olması hasebiyle yine Nürnberg cemaatimizin evlerine de bir mektup yazmak suretiyle fitre zekat zarflarımızı göndermiş olduk kardeşlerim. Bu konuda imtina etmemenizi, Allah rızası için yapmamız gereken hayır ve hasenatı bir an evvel son günü beklemeden ilgili hocamı, hocalarımıza, başkanlarımıza bir an evvel e, vermenizi hasreten bir kardeşiniz olarak rica ediyorum. Bu konu gerçekten çok önemli. Burada yapmamız gereken çalışmaları Allah rızası için hep beraber yapalım. Sizler de çevrenizdeki kardeşlerimize, vatandaşlarımıza bu hususu lütfen arz edin. Bu konuda sizlerin de katkısı olsun inşallah. Hepinize bu konuda gerçekten çok çok teşekkür ediyoruz. Son bir husus daha belirteceğim ve konuşmama nihayet vereceğim kardeşlerim. Geçen konuşmamızda da söylemiştik. Camilerimiz sizlerle var. Sizler olmadan camilerimizin bir anlamı yok. Ama herkes tabii camilerin kapalı olduğu şu günlerde camilerin kadri kıymetini biraz daha iyi anlamış oldu. Bizler öncelikle kendimiz daha iyi anlamış olduk. Ve dolayısıyla bu camilerin ayakta durabilmesi, hayatını idame edebilmesi için sizlerin, bizlerin, hepimizin yardımlarına ihtiyaç var kardeşlerim. Bütün camilerimizin sizlerin katkılarına ihtiyacı var. Bu konuda ne cuma sergisi ne başka türlü bir yardım talebinde bulunamadık. Aylardır böyle. Özellikle bu salgın süreci içerisinde sıkıntılı bir dönem yaşıyoruz. Ve dolayısıyla sizlerden istirhamımız, bu konuyla ilgili de afiş çalışmamız oldu Nürnberg Merkez Camimiz adına. Ama diğer camilerimiz de inşallah bu afişlerini hazırlarlar. Sosyal medyada sizlerle paylaşırlar. Zaten sizler onların diğer camilerimizin de internet sitelerinden kendi hesap numaralarına ulaşabilirsiniz. Bu konuda camilerimize mutlaka sahip çıkmamız lazım kardeşlerim. Camilerimizi ayakta tutabilmemiz için mutlaka sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Sadece camilerimize ödemiş olduğumuz aidatlarla camilerimizi ayakta tutmak mümkün değil. Çünkü camileri kullanmamış olsak da, şu anda kapalı olsa da camilerimizin ciddi bir şekilde aylık giderleri var kardeşlerim. Sizleri bu konuda daha duyarlı olmaya, daha hassas davranmaya, Allah rızası için Ramazan ayında bu konuda camilerimize yardımda bulunmaya davet ediyorum. Biliyorsunuz her sene iftar çadırları e, e, oluyordu. İftar çadırlarımıza katılmak suretiyle, listelere isimlerinizi yazmak suretiyle e, bu konuda bağış yapıyordunuz. Hayır ve hasenatta bulunuyordunuz. Ama bu sene bu imkanımız da malum elimizden alındı. Bizden, bizlerin size nacizane tavsiyesi, işte iftarda iftar yapabilmek için, vatandaşlarımıza iftar verebilmek için, fakir fukaraya iftar ettirebilmek için verdiğiniz bu yardımlarınızı en azından camilerimize teberru olarak, sadaka olarak verirseniz camilerimize inşallah büyük bir katkıda bulunmuş olursunuz. Ben hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için. Allah hepinizden razı olsun. Cumanız mübarek olsun. Rabbim inşallah affedilmiş olarak bayram sabahına ulaşmayı hepimize nasip eylesin. Esselamu Aleyküm.